Sessiz ol, sessiz ol Safer.
Allah.
Burayı boşaltalım arkadaşlar.
1000, 2000.
Evet, hayırlı olsun arkadaşlar.
Aman.
Evet, Instagram'da canlı yayındayız şu anda. Yanlış mı görüyorum?
1 milyon oldu şu an.
1 milyon oldu. Evet,
Evet be.
Geliyor.
devam.
Yes, yes, yes.
2.1 devam, evet, devam.
O kitaba gireceğiz.
Durmak yok,
O
Hadi evet
durmak
kitaba.
Evet.
yok.
3
2 2.
2, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. O kitaba gireceğiz.
Evet.
2020 kitabı.
2.2. 2.3.
Hadi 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 2 3.
Cemalcan, bir şey yap, bir şey yap çabuk.
Bas. Ne yapabilirim?
Konuş, evet.
Damla yardım etmen lazım.
Hayır.
Acil çünkü USB'mi hazırladım.
Evet.
Parti yapmak istiyoruz ve Acun abi ilk defa
2 4
2 5.
Safari'ye binip ve ayrıca o Guinness Rekorlar kitabına biz yazılabiliriz.
hadi hadi.
Çünkü
2 6.
2, 6.
2 6 3 3.
Ya.
Bizim o rapçiden ne eksiğimiz var? Yok. Biz Survivor'ız.
Hayır.
2 7.
Ya siz, ya arkadaşlar, siz hayatınızda böyle bir ekip gördünüz mü?
2 8.
3 oluyor.
Bak.
3 oluyor.
Evet arkadaşlar,
Bak.
Ellerim titriyor.
2.8.
Ekibe bak, ekibe.
3 3 3 3.
Berkan ver, enerji ver.
Geldi 2 9.
Ay.
Enerji ver.
Geliyor.
Gelmiyor. Gelmiyor.
Çek çek çek.
Yes! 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 Yes!
Oğlum Acun abi. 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 Acun abi.
Teşekkürler, bravo.
Bravo.
Evet, 3 milyonu geçtik şu anda. 3 milyonu geçtik.
Ben bunu biliyordum. Ben bunu biliyordum. Rüyamda da gördüm.
3 milyonu mu gördün?
Biliyordum ben.
Rüyasında gördü, rüyasında.
Ben rüyamda gördüm bunu. Abi ne dedim?
Evet.
10 dakikada olacak dedim.
Evet arkadaşlar, bu canlı yayınla yepyeni ve farklı bir bayram heyecanı yaşatmak istedik size. Umarım yaşamışsınızdır.
Kitaba girdik. Kitaba girdik.
Hepinizin bundan sonra yapacağı çok farklı şeyler olacak bence.
Sakın ısırma beni.
Ve ilkini de bugün beraber yaşayacağız.
Hayır.
Evet, ilkini de beraber yaşayacağız ve yaşıyoruz da şu anda. Evet, bundan sonra hayatınızda farklı şeyler olacak ama şu andaki görüntü çok güzel. Biraz sonra beraber safariye bineceğiz.
Abi bu görüntü.
Oba!